Onur odama gelsin.
Ee, gelemez çünkü henüz gelmedi.
Gelmedi mi? Gelince haber ver.
Tabii.
Neredesin Onur? Günaydın baba.
Yeni sezon üretim planlaması yapamıyoruz. Moda devi Arcıoğlu hala kumaş sıkıntısı çekiyor.
Merak etme. İstediğimiz kumaşlar iki hafta sonra fabrikada hazır.
Kerim amca eğer özelse ben bölmeyeyim.
Hayır Pelin. Şirketle ilgili. Yani seninle de ilgili.
Özgür'le yapılan sözleşme sanırım.
Evet. Sözleşme şartları iyi görünüyor. Ama şirketle ilgili bilginiz var mı?
Özgür çok eski ve güvendiğim bir arkadaşımdır.
Arkadaşınla geçmişim beni ilgilendirmiyor Macit. Ben satış referanslarını soruyorum. Yeterli araştırma yaptın mı?
Baba.
Biraz önce ben bütün bilgileri masanıza bıraktım Kerim amca. Şirket pazarda yeni, kabul. Ama dünyanın en iyi markalarıyla çalışıyor. Yani kesinlikle güven veren bir profile sahip.
Güzel. İyi iş çıkarmışsınız. Ha. Şu sizin arkadaşınız Onur.
Henüz gelmedi. Aradım, ulaşamadım. Pelin, senin bir bilgin var mı?
Yok, hayır, yok.
İnsan kaynaklarına yazılı istifasını bırakmış. Ben de imzaladım.
İnanmıyorum.
Dün ben masadan kalktıktan sonra Onur'la aranızda ne oldu Pelin?
Neden Onur'un benim yüzümden gittiğini düşünüyorsun?
Çünkü Onur Paris'e kaçmadan önce en son yine seninle konuşmuştu Pelin. Ne oluyor söyler misin? Onur'a ne söylüyorsun da arkasına bile bakmadan kaçıp gidiyor.
Başka bir adama aşık olduğumu.
Bu aranızda bir sır değil sanırım ha?
Evet. Ama Onur'unki sırdı.
Şehriban, araç hazır mı?
Hazır efendim.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim İnci Hanım.
Feyzacığım. Merhaba canım, nasılsın?
Çok iyi değilim İnci. Bugün bir kahve içelim mi birlikte canım?
Ha, şimdi atölyeye geçiyorum. Bir saat boş vaktim olacak. Orada görüşürüz.
Tamam.
Macit aradı mı?
Hmm, sabah mesaj attı.
Hmm. Aa! E Neriman, senin bugün kursun var.
Evet var ama gitmeyeceğim.
Niyeymiş o?
Fahriye, ben seni bugün yalnız bırakırsam bir daha hiçbir zaman yanında olmayayım.
Ay benim canım arkadaşım ya. Bak beni ağlatma diye yapıyorsun ama daha çok ağlayacağım şimdi, göreceksin. Hadi kalk gidiyorsun. Hazırlan. O kursa gidiyorsun. Bendeki istikbal kararmış zaten, bari seninkini kurtaralım, olur mu? Kursuna git, Macit'e de selam söyle.
Fahriye, ben sensiz bugün hiçbir yere gitmem. Bak eğer şu kapıdan çıkmam gerekiyorsa...
Gerekiyor.
O zaman beraber çıkacağız.
Nereye? Resim atölyesine mi?
Evet, önce atölyeye, sonra Macit'in yanına.
Sen, ben, bir de Macit Harcıoğlu. <laughs> Sen iyice kafayı yedin yani. Canım, ay ben böyle gelemem ki oraya. Olur mu böyle?
Böyle gel, böyle gel.
Ay.
Gel biraz makyaj yapalım.
Çok heyecanlandım.
Taburcu mu oldu? Ha, sağlığı iyi yani, hayati tehlikesi yok.
Oh, çok şükür.
Ne alçısı? Ayağı mı kırıldı? Tamam, çok teşekkürler. Ayağı kırılmış. Hastaneden çıkmış, eve götürmüşler.
Yine de şükredelim. Allah'tan daha kötüsü olmadı.
Biz şükredelim de Kader Hanım ne der? Onun ağzı zehir saçıyordur şimdi, zehir.
Ay. Ay. Ay yavaş.
Anne iyi misin? Çok ağrıyor mu?
Püh sana! Kör müsün, iyi miymişim? Senin yüzünden ne hallere düştüm. Bir de evlat olacaksın.
Bunun hesabını verecekler anne, sen merak etme.
Kazayla oldu oğlum. Büyütme.
Büyütme mi? Ben neredeyse ölüyordum İsmail, sen hala büyütme diyorsun. Ay çok ağrım var. Nerede benim ilacım? Ay.
Hemen getiriyorum bir dakika.
Ay. Halimi görüyorsun değil mi? Senin karın yüzünden iki büklüm yatalak oldum. En rahat edeceğim yaşlarda yataklara çakıldım kaldım. Zehra Hanım dedim. Özür dilerim dedim. Gel barışalım dedim. Çok pişmanım dedim. Yazıktır. Gençleri ayırmayalım günahtır dedim ama kadın zebellah gibi üstüme geldi.
Aslı bir şey yapmadı mı?
Yaptı. Anam merdivenlerden yuvarlanırken öyle baktı. Kim bakacak şimdi bana?
Bitmiyor çocuklar, bitmiyor. Ay kendi derdimizi bıraktık şimdi Kader Hanım'a üzülür olduk. Nasıl yuvarlandı şuradan aşağı.
Yalnız ay top gibi her basamağa tek tek vura vura gitti vallahi.
Nezahat.
Abla ayıp oluyor.
Ay sinirlerim bozuldu.
Şey diyeceğim. Kader Hanım hangi basamaktan şey oldu?
Ay tam ilk basamaktan böyle gümbür gümbür.
Nezahat.